iki bin yirmi beşe artık çok az bir zaman kaldı. Peki iki bin yirmi beş yılında bizi neler bekliyor? Hangi burçlar iki bin yirmi beşte aşkı bulacak? En şanslı burç hangisi olacak? Ünlü astrolog Aygül Aydın burçları yorumladı. Bakalım.
on iki Ocak'tan sonra çok önemli kadersel bir zaman. Yeniden bir doğuş diyebiliriz. Yeniden küllerinden doğma da diyebiliriz.
Yeni yıla sayılı günler kaldı. Herkesin merak ettiği ise iki bin yirmi beş yılında burcumda neler yaşanacak? Ünlü astrolog Aygül Aydın sizler için cevapladı.
Koçlar için zirve senesi diyebiliriz. Zirve senesi olduğunu söyleyebiliriz. Onlar için önemli olacak. E, Boğa burçları için daha e, altın vuruş senesi diyebiliriz. E, Daha istediklerini net bir şekilde ortaya sunacaklar. E, İkizler için kazançlarını arttıracakları bir sene. Hatta ikizler ve yaylar için kazanç ve finansal konularını arttıracaklarını söyleyebiliriz. Yengeçler çok rahatlayacaklar. Yengeç için çok iyi ve farklı bir sene olacak. Aslanlar güçlerini ortaya koyacakları ve yeni iş alanları kurabilecekleri bir sene olabilir. Ee, Başaklar için on iki Ocak'tan sonra çok önemli kadersel bir zaman, kadersel bir döngü söz konusu olacak. Ee, ve hayatlarında o büyük değişimi hissedecekler. Terazilerle de ilgili e, daha rahatladıkları, artık önlerini daha rahat gördükleri iki sene çok zor geçti. Yani gerçekten çok yoruldular. Şimdi çok güzel bir şekilde olacak diyebiliriz. Akrepler için gerçekten yeniden bir doğuş diyebiliriz. Oğlaklar biraz daha güçlerini ortaya koyacakları ve kazançlarını onlar da arttıracakları ama yurt dışı, şehir değiştirme, ülke değiştirme gibi kavramlar biraz daha oğlak ve kovalarda var. Balıklar çok rahatlayacak. Onu söyleyebilirim. Balıklar iki bin yirmi üç Mart'tan beri ne yaşadıysa, neyde zorlandılarsa onlarla alakalı zorluklarını aşacakları bir zaman olacağını söyleyebiliriz.
iki bin yirmi beşte aşkı bulacak burç hangisi?
Yani aslan burçları için çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Koç, aslan için çok iyi, yay çok iyi. Bunlar için çok keyifli bir zaman. E, aşk ve ilişkilerde şanslılar.
Parayı bulacak olan hangisi?
Yaylar, yay ve ikizler bu alanda iyi bir para bulacağını söyleyebiliriz. Kazançlar artacak.